Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Mert size yeni yıl sürpriz yumurtası açacak. Evet, gördüğünüz gibi bakalım içinden neler çıkacak Mertciğim.
Açayım mı?
Aç bakalım.
O.
Mert bunu marketten aldı arkadaşlar. Nereden aldı? Migros'tan mı? Ha?
Hı hı.
Migros'tan almış. Bakalım. Şöyle alalım.
Açayım mı?
Aç bakalım.
Ha, bant var.
Bant mı var?
Evet yani. Heh, bantı şey yaptım.
Heh. Bakalım.
İçinden Lego çıktı anne.
Zaten Lego çıkmasa olmaz değil mi? Pardon, puzzle'dı o.
Puzzle çıkmamış herhalde.
Evet, bir tane lollipop şeker çıktı böyle arkadaşlar.
Aa anne.
Aa, takvim mi bu?
Hayır.
Yo, kart oyunu.
Kart.
İkili kart oyunu, kart bulmaca oluyor ya hani. Eşini bulma oyunu var ya.
Ha, yapboz çıktı.
Arkadaşlar bakın, eş bulmaca oyunu koymuşlar içine kartlardan. Gerçekten resimleri çok güzel.
Ha, o oyunu biliyorum, evet.
Hani böyle çeviriyorsun.
Aha.
Ters çeviriyorsun.
Onun bende şeyli olanı vardı. Ha, meyveli falan.
Evet. Böyle gördüğünüz gibi bakın çok güzel resimleri var. Böyle bir kart oyunu koymuşlar. Stickerlar koymuşlar. Yine böyle yeni yılla ilgili.
Bir tane daha var sticker.
Bakayım.
Dur.
<laughs> Böyle gözlük koymuşlar arkadaşlar.
Ama bana bu olmuyor tabii ki.
Yeni yıl gözlüğü.
Olmuyor.
Olur da o biraz katlanması lazım. Şöyle yine yeni yılla ilgili böyle bir puzzle koymuşlar. Bunun iki parçası nerede Mert'ciğim? Aman üç parçası.
Hı?
Ha, içinde mi?
Hı. Düşmüş. Aa dur.
Evet, şöyle
Şunda var.
üç parçası içine düşmüş. Puzzle koymuşlar arkadaşlar.
O da şey hani yapıyorsun ya.
Bu da böyle standlı bir figür koymuşlar Eva'dan.
Şöyle.
Eva'dan figür koymuşlar ve böyle içinde araba herhalde Mert bu.
Şimdi Lego falan var. Ha evet, arabaya benziyor.
Evet, arabaya benziyor çünkü tekerlekleri var.
Yo, istediğin her şeyi yapabiliyorsun herhalde ama.
Aynen öyle. Bu da güzelmiş ama.
Bence bu iyi değil mi?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni yıl sürpriz yumurtanın içinden bunlar çıkıyor. Sizler de almak isterseniz.
Bu güzelmiş değil mi anne?
Evet, Mert beğendi.
Sen beğenmedin.
<clears throat> Ben de beğendim.
Güzelmiş.
Güzelmiş. Evet. Şunlar çok hoşuma gitti özellikle Mert'ciğim.
Bir de Lego var.
Eşini bulmaca oyunu. Evet, Legolar da çok güzel.
Anne bu küçük, bak bana.
Evet, sana biraz küçük ama olsun. Yine de senden küçük olan arkadaşlarımız bunu kullanabilirler. <laughs> Çok tatlı oldun. Evet arkadaşlar, sizler de bunu almak isterseniz Migros'ta bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.